Maşallahı var makinenin ya. Maşallah. Egzoz bu şekilde. Orijinal ama içi boş. Nasıl görünüyor bilmiyorum. İçi boş orijinal. Plakasız. Doğamızda olduğu gibi. Egzozlu. Abartı değil ama plaka yok. Şurada bir çakar lambamız var. Motor bu şekilde. Park lambaları. Efsanesin be. Vallahi efsanesin sen. Bu ekranımız. Devir, hız. yüz seksen ibre özel. Benzin full. doksana doluyor zaten. doksan liraya. Kapatalım farlarımızı. Dikkat çekmeyelim. Ses bu şekilde. Patlama yapıyor fakat çok öyle aşırı bir gür sesi yok. Ama iyi patlıyor patlayınca da. Tok sesi var. Tok patlıyor. Motor bu şekilde. Şu önde bir film vardı. Onu söktüm ben. Çok kötü görünüyordu. Performans hava filtremiz. Bloğumuz. Her şeyi değişik. Farklı. Orijinal değil. Sesin güzelliğine bak ya. Egzozun içini de yağladım.